Eve gidip baktınız, gördünüz, geldiniz. Beğendiniz.
Beğendik abi.
Tutmak istiyorsunuz. Tamam.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam beyefendi.
Abi adres soracaktım.
Tabii yardımcı olalım, yalnız iki dakika bekler misiniz? Ne düşünüyorsunuz?
Abi evi beğendik. Şartlar da uyarsa tutacağız işte.
Tamam, yirmi bin lira tutacaksınız.
İşte yapacak bir şey yok. Mecbur tutacağız.
Arkadaş tamam. Senin işini biz halledeceğiz. Ben sana dönüş yapacağım.
Tamam.
Tamam kardeşim. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
Bir telefon görüşmem var, sizinle ilgileneceğim inşallah.
Tamam abi bekliyorum.
Kusura bakmayın. Alo. Merhaba Mustafa abi, nasılsın, iyi misin? Abi şimdi senin evini e, kiraya veriyoruz. Çok temiz, dürüst, düzgün bir arkadaşlarımız. Biz de şahsen tanıyoruz öyle şey olarak bilmesek de. Yalnız senin ev biliyorsun abi, yeri çukur. Yani pek e, seven yok. Bunlara biz on bin liraya kiraya veriyoruz. Yani verdim diyeyim daha, iyisi, daha doğrusu senin adına. Ne diyorsun? Tamam. Tamam ben verdim, sen de sesini çıkarmıyorsun. Tamam baba. Hadi görüşmek üzere, hoşça kal.
Abi şu adreste bana bir yardımcı olabilir misin? Adres soracağım.
Adres. Kardeşim bu adres. Buradan aşağı sola dönüyorsunuz. Doğru ileri gidiyorsunuz. Orada bir ana cadde çıkacak önünüze. Ana caddeden sola dönüyorsunuz. Daha ileride bir pastane var kavşakta.
Tamam.
O kavşakta pastanenin oraya varıp da sırtınızı pastaneye verdiğiniz zaman karşı sokağa gireceksiniz.
Varsa bir bardak su alabilir miyim abi ya?
Su mu?
Evet.
Ne suyu kardeşim? Ramazan ayında değil miyiz ya? Ramazan ayında su istenir mi?
Abi tutamıyorum ya.
Olmaz kardeşim. Elhamdülillah Müslümanız. Ramazan'da su içmek tamam sen içebilirsin ama ben veremem. Ben de o günaha ortak olamam. Kusura bakma. Güle güle sağ olun.
Kolay gelsin.
Sana zamanında borcunu ödetemedim mi lan? Ha?
Abi
Ramazan mübarek gün adamı günah sokuyorsun. Bana hakkını helal edeceksin oğlum.
hakkını helal.
Sen! Kim aldı lan bunu içeri?
Abi kapı açıktı.
Ne diyorsun?
Abi şu adresi soracaktım ya. Kolay gelsin abi.
Buradan çıkınca köşede sağda.
Abi suyun var mı acaba? Bir susadım da.
Oğlum sen kaç yaşındasın lan?
otuz abi.
Ramazan mübarek gün git benim canımı sıkma ya.
Tamam abi. Size göre zaten Ramazan değil.
Sana diyorum lan. Sana!
Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Bana bir yardımcı olabilir misin ya?
Hayırdır oğlum?
Bir adres konusunda amca ya.
Ya amca bütün gün var ya mahvoldum. Tip tip insanlara denk geldim. Hiç kimse yardımcı olmuyor. Bir de pis pis işlerle uğraşıyorlar ya.
Mübarek Ramazan günü canını sıkma evladım. İnsanlar bugünlerde hep sıkıntılı olur. Ar kalmamış, namus kalmamış. Ben sana tarif edeyim bak şimdi.
Sağ ol amcacığım.
Şu ileride beyaz bina var.
Tamam.
O beyaz binaya dönünce Serhat Fıçıbira var.
Hı hı.
Serhat Fıçıbira. Biraz ondan on metre gittikten sonra önüne bir çeşme çıkar. Orada da tekel bayisi Sarı Nuri var. Hep içki satar ama yabancı kaliteli içki satar o. Bir de doğru gittikten sonra büyük bir ağaç çıkar. Ağacın yanında Kara Fatma'nın evi var. Bilin mi orayı?
Bilmiyorum.
Bilmem. Tamam. Kara Fatma'nın önünden geçtikten sonra Tele Kız Memoş'un iki katlı bahçeli ev var. Memoş diyorlar da ben tam görmedim. Günahına girmeyelim şimdi. Oraya döndün müydü bu adres tam orada.
Sağ ol Nuri Yüzlü amcam.
Sağ olun evladım. Ar kalmamış, namus kalmamış oğlum bu millette.
Doğru.